Şimdi ben bir şey yapacağım. Size bir şey çekeceğim. Yapacağım ama bir saniye bunu.
En sevdiğiniz kişi kim? Onu söylemeyelim çünkü herkesi seviyoruz.
Herkes ya. Evet.
I love you, please say hello to Dagestan.
Sette başınıza gelen en komik şey neydi?
Ha.
Hmm. Neydi?
Ha. Çok iyi.
Hadi bakalım. Evet, çok güzel soru.
Okey. Dizi
Dizideki başka bir karakteri oynama şansınız olsaydı hangisini seçerdiniz?
oynama şansınız olsaydı kimi oynardınız?
Bunu önce siz cevap.
Erdem. Çok isterdim.
Çok iyi, çok
<laughs> Erdem'i oynamayı çok isterdim. Çok saçma. Bölümümüz var. 13. bölüm. Biraz 13'ten bahsetmek ister misin?
Sen bahsetmek ister misin? Neyi hatırlıyorsun?
Hiçbir şeyi hatırlamıyorum.
Bunu biliyordum zaten.
Sadece birkaç sahne hatırlıyorum.
Yani. Bir gün bu sorunun cevabını net alacağım ama. Neyi hatırlıyorsun?
Yani güzel bir bölüm.
Hem de bir şey hatırlayacağız. Güzel bir.
Güzel bir bölüm. Bayağı
Aa, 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 sana baksana.
istemiyorum. Sana baksınlar. Hayır.
Ya dursana.
Tamam, bir dakika, bir dakika.
Tamam, ortada.
Resetliyorum. Tamam.
Tamam, ben buradayım zaten.
Okey. Fucking harika bir bölüm. O yüzden izleyin, tamam mı? Yani.